Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere fill komutu nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle bir komut bloğu ve bir şalter lazım size. Buraya yazıyorsunuz. Give slash at s, ondan sonra command block yazıyorsunuz. Command block. Bunu yazdığınızda, ileri dediğinizde size bir komut bloğu veriyor. Gördüğünüz gibi iki tane komut bloğum oldu. Bu komut bloğunu aldıktan sonra koyduk mesela. Bunu koyalım. Kıralım. Koydum. Slash fill. Arkadaşlar, önce silme işlemini göstereceğim. Şalter koydum. İstediğiniz yerin koordinatını alın şu şekilde. Eksi 1, eksi 61, 0. Eksi 1, eksi 61, 0. Bu şekilde. Buranın da koordinatını alın. İstediğiniz yere silebilirsiniz. Ekleyebilirsiniz. Ben sadece göstermek amaçlı yapıyorum. Eksi 4, eksi 61, 1 galiba. 3'müş. 3 yazalım. Ondan sonra hangi bloğu doldurmak istediğinizi yazacaksınız. Ama silme işlemi için ayrı yazacaksınız. Ayrı yazdık. Şalteri tıklatıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, blok ve buraya mesela atıyorum quartz block. Quartz block yazdım. Şalteri iki kere tıklatıyorum. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde fill yapabilirsiniz. Fill komutu bu kadardı. Ve bugünlük videoda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.